Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 5. bölüm. Evet. Çok heyecanlı değil mi? Yo, değil aslında. Neyse. En son at vardı falan. Eğleniyorduk. Yatağı da yaptık. Herhalde yani şimdilik çoğu şey tamam. Biz sadece bugünü geçirip gece olmasını bekleyip yatıp Minecarting olayına başlayalım. Yani Minecarting, evet. Götümden kelimeler uyduruyorum ve ata binerken at beni üstüne attı. Oğlum bineceğim sana. Oğlum kaçışın yok. Oğlum kaçamazsın. Lan kaçma. Lan kaçma. Lan ho. Atmadı. Hı, kalp şeyleri çıktı lan, bir dakika ne oluyor? At beni sevdi. Aman tanrım, at benden biri oldu artık. Koş. Koş diyorum. Şaha niye kalkıyorsun? Koş. Koş. Allah Allah. İşe yaramıyor. Ne yapacağım ki? Aman tanrım, at. At beni sevdi ama attan nasıl ineceğim? Ata vuruyorum. Allah Allah. Attan inemiyorum. Eşekten in, deveye bin. Ha, shift'e basınca iniyormuşum. Bir daha bineyim. Binemedi. Ha. Sanırım ata binmek için ya atı kontrol edebilmek için en azından şey lazım. Herhalde. Neydi lan, adını unuttum. Neyse işte. Ya işte bu domuzlara falan koyuyorduk önceden. Sonra herhalde çok saçma olduğunu anladı. Minecraft ekibi. Notch diyecektim. Notch artık uğraşmıyor ki. Ay, neyse. Ata verdiler onu da işte. Neyse. Şimdi etrafı biraz keşfedelim. Yakınlarda kazılabilecek düzgün bir yer var mı? Bulalım. Başlayalım şimdiden kazmaya. Burası uygun. Meşale falan yapmamız lazım. İlk önce tabii ki. Aslında gelmişken şurada biraz kömür toplayayım. Evet, ilk kazı alanımızda belirledik. Yaşasın. Yani Şeyden hesaplarsak hani siz söyleyin. 5 bölüm, her bölüm 10 dakika dersek hani birinci saatte başlamış olacağız aksiyona. Evet yani aslında doğal. Neyse. Bu bölüm bilmiyorum. Kronometreyi de açtım ama yani artık ne kadar şey dersen. Yani bu bölümde kazı olaylarına girmek istiyorum. Hani mağaralara dalmak istiyorum. Ya öyle bir düşüncem var. Bilmiyorum ne kadar gerçekleştirebilirim. Ya sadece bir an önce gece olması lazım. En azından hani yatağa yatıp evi yani checkpoint belleyelim ki içimiz rahat olsun öldüğümüzde. Ya bu arada şey yorumları atıyorsunuz. Sadece bugün 4. bölümü, yani siz bunu, yani ben bunu çekerken siz 3. bölümü izlemiştiniz en son. Şey falan demiştiniz. Keep inventory falan yaz. İşte şey dersin, itemların elinde kalır falan diye ama ya serinin başında da dediğim gibi arkadaşlar ben hani eski klasik Minecraft heyecanını yaşamak istiyorum. Hani bu seriye başlarken ki amacım oydu. Başka bir şey değil. Yani yenilikler tamam iyi güzel hoş ama ben istemiyorum ya. Normal Minecraft oynamak istiyorum ben. Ya öyle yani hileyle başlayacak olsaydım yok işte şeyi falan da yapardım. Ya ne bileyim Keep Inventory olayı falan bana şey geliyor işte. Hile gibi geliyor. Bilmiyorum siz ne kadar şey ediyorsunuz, hak veriyorsunuz ama yani ne bileyim bana öyle geliyor. Bari beyaz ağaçları keselim. Buraya kadar gelmişken büyük ihtimal bol bol kömürümüz olacak. O yüzden şu yani fazla kömürlerle rahatlıkla şey yapabiliriz. Siz söyleyin. Meşalele. Meşalele le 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 le. Tamam sakin. Şu 4 bloğu falan koyayım da. Ya ben niye buradan yapıyorum ki anasını satayım şeyi. Meşaleyi. Gerek yok ki. 17 tane var. 6, 6 kere 4, 24. 5 tane yapsak. Lan bunu ne yapıyorsun? Tamam ya. Şimdilik yeterli olur bu kadar. Oh oh baya baya. Oho bu lan bunu niye atıyorsun? Bu baya götürür bizi. Şunu koyalım.
Biraz da yemeklik malzeme şey edelim. Bayağı lazım olacak çünkü. Meh. At. Şey. Çekil çekil. Atı keseceğiz arada. At eti yemeyelim. At eti... Ay abo, at eti yersek acaba öyle bir olay var mı ya? Onu söylesenize bari. At eti olayı var mı bu şeyde? Büyük ihtimal 5. bölümü cuma günü yükleyeceğim. Oo. Çok pis hasar yedi. Onun eti de şimdi lezzetli olmaz. Lezzetli çipet petlerden olmaz onun eti artık. Ne diyorum ben? Heh, tamam. Oo, örümcekler çıkmaya başladı bile. Ben en iyisi yavaştan topuk topuk topuk. Bu arada Smooth Lightning dediğiniz olayı da açtım. Ne halta yarıyor en ufak bir fikrim yok ama. Yani biliyorsunuz Minecraft konusunda o kadar iyi olduğumu söyleyemem. Şunu atalım. Şöyle olsun. Bir tane daha koyalım. Her nedene karşı. Yatınca şey olmaya devam ediyor muydu? Yani vakit geçiyor muydu? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Et lazım olacak, et. Et iyidir et. Ama ilk önce yatalım. Hayır, yataktan ayrılmak istemiyorum. Bakayım, yok. Ya kardeşim zaman geçiyor ya. Hani mantıken olması lazım. Al şunları. Aa, bunlardan da mı experience point kazanıyoruz artık? Dışarısı temiz mi? Atımız hala burada. Selam at. Binebilir miyim? Selam. Bir de istediğimiz gibi yönlendirebilsek iyi olacak. Bu space'e basınca ne oluyor? Cici at. Güzel at. Bilmiyorum vallahi. Bu at etrafta dolanıyor ama neyse ki. Neyse, en azından bir atımız garanti altında. Ama bitmiş lan. Bu yetmez ki. Hepsini koyayım ya aman. Neyse ben etrafa bakınmaya devam edeyim. Şimdilik yapılacak ne var ki? Madenlere ineceğiz işte. Tabi bu bölümde inemeyeceğim gibi geliyor bana ama. Bu bölüm bir ara geçiş bölümü gibi oldu. Hani şeylerde olur ya. Dizilerde falan, animelerde filler bölümler olur ya. Arayı doldurmak için bölüm koyarlar. Onun gibi oldu bu da işte.
Genelde işte animelerde olduğu için direkt anime örneği verdim. Hani mesela filler'ın herhalde kralı şeyde var. One Piece'te, Naruto'da falan. Yoksa <laughs> 300 bölüm olmasının manası yok. 300 bölümde hep aksiyonla geçmez ki canım. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Aa, bari şunlar varken şunlarla da şey yapalım. Ne yapalım? Şöyle kafaya bir şey yapalım. Sonra bir de ayağı yapalım. Güzel. Tamamdır. İşte bu. İşte bu. Tamamdır. Şimdilik idare eder. Haydi aksiyon. Bakalım kaç dakika oldu. Aa, iyi. <laughs> Bir yarım dakika sadece kazı olacak bu bölümde. Aa, sapling düşüyor lan. Oo, iyi. Güzel başlangıç yeri. Fena değil. Sevdim ben. Oo. Keşke bir de şey yapsaydım. Aslında yanımda odun var, yapabilirim. Durun, yapacağım da. İyi. Şunları yapayım. Yapayım. Toplayayım be. Heh. Şöyle yapsam. Güzel. Ulan zaten yapmadım mı ben onu? Niye onun achievement'ını daha yeni veriyorsun gerizekalı? Ama bu bölümde burada bitiririm ben. Bunu cuma günü mü yükleyeceğim? Yok. Bilmiyorum ya ne zaman yükleyeceğim gerçekten. Unuttum. Gün şeyini kaybettim. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar, yani yarına kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.